Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun bir aranın ardından sizlere merhaba diyebilmek çok güzel, özellikle bu yelek için. Bildiğiniz gibi yeleğimizin e, ipini temin edemiyoruz, renk bulamıyoruz. Ve biz de ne yaptık? Ön kanadının bir parçasını farklı renk çalışacağım. E, videoda ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama oldukça farklı bir renk. E, oldukça e, böyle bordoya çalan bir kırmızı. Normalde ben kırmızı e, rengi çok tutmam ama bu renk e, elli altı numara gerçekten çok çok hoştu. E, ama şu an yüz altı ile devam edeceğiz. Şimdi sizleri ben nerede bırakmıştım? Biliyorsunuz e, yeleğimizin arka bedenini çalışıyorduk sizlerle beraber ve şöyle hemen kaldırmak istiyorum. E, arka bedenin kollarını tamamladık ve böylelikle ne yapacağız? Diğer ön kanada geçeceğiz sizlerle beraber. Şimdi benim şişimin üstünde buradaki ilmeklerim şuradaki alanı gösteriyor. Şimdi burada yapacağımız işlemler aslında çok çok kolay. Şöyle e, değiştirelim biraz daha. Kameranın açısı biraz dar olduğu için mecbur kalıyorum e, bu şekilde çevirmeye. Hemen düzeltelim şu etek uçlarını da ki sizler de daha net görebilin. Evet. Şimdi ön bedenimizi oluşturduktan sonra bakın bütün e, şeyleri birbirinin üstüne denk getiriyorum ki modelim tamamen ortaya çıksın diye şu şekilde bakın yan bedende hepsi birbirinin üstüne geliyor. Çünkü e, bedenimiz ona uygundu. Şimdi yapacağımız işlemde ise hemen şöyle diğer bedeni ne yapacağız? Birbirinin üstüne getireceğiz. Tam zaten başlangıç noktasındayız şurada. Ve örgümüze devam edeceğiz. Artık iniş bölümündeyiz. Daha sonra çıkışla tamamlayacağız. Buraya kadar her şey tamam diye düşünüyorum. Şimdi yapacağımız işlem neydi? Diğer ön bedeni çalışacağımız için şuradaki alanı şuradaki alan gibi çalışacağız aslında. Sizlerle beraber e, şuradaki yakamızın e, omuz kısmına birleştiği yerde buluşacağız ve şuradaki alanı beraber öreceğiz. Çünkü en çok soru sorulan alan burasıydı. Bunu nasıl bitireceğiz diye. Ben de ipim geldiği için artık şu kadarlık alanı öreceğim ve sizlerle beraber burada buluşacağız ve örgümüzü o şekilde örüp tamamlayacağız kısmetse. Daha sonrası ise e, sizler için şuradaki alanda neler yapılabileceğini e, gösterecektim biliyorsunuz. O da sözüm var. Pazartesi ya da salı görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese kolay gelsin. Buluşacağımız alan tam şurası arkadaşlar. Buradan sonrasını şuraya kadar bitirene kadar, yani şu kadarlık alanı beraber çalışacağız kısmetse. Herkese kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.